Coğrafya ve harita uzmanı ünlü Türk denizci Piri Reis'in bin beş yüz on üçte çizdiği Afrika, Amerika ve Güney Kutbu'nu gösteren harita ortaya çıkarıldığı bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında ortalığı karıştırdı. Çünkü Güney Kutbu'nun keşfi haritanın çizilmesinden çok sonra, yani bin sekiz yüz on sekizde gerçekleşmişti. Dahası Piri Reis'in haritası kıtanın buz altında kalmış sahil kesimlerini de gösteriyordu. Ancak kıta üzerindeki buzlar haritanın çizilmesinden tam altı bin yıl önce erimişti. Piri Reis haritası günümüze kalan Amerika kıtasını gösteren en eski haritalardan birisi. Osmanlı Kaptanı Deryası Piri Reis tarafından bin beş yüz on üçte çizilmiş olup Avrupa ve Afrika'nın batı kıyılarını ve Güney Amerika'nın doğu kıyılarını gösterir. Aralarında Kristof Kolomb'a ait bir haritanın da bulunduğu yirmi kaynağı bütünleştirerek hazırlanmış, on altıncı yüzyıl Avrupa ve Müslüman denizcilerinin coğrafya bilgilerini içeren değerli bir tarihi belgedir. Bu madde Piri Reis'in birinci haritası hakkında bilgi vermektedir. Piri Reis bin beş yüz yirmi sekizde Amerika'yı gösteren ikinci bir harita yapmıştır. Peki nasıl bulundu? bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Topkapı Sarayı'nda genel bir düzenleme yapılıyordu. Müzeler Müdürü Halil Ethem Erdem çok ilginç haritalar buldu. Bunlar sanki bir dünya haritasının parçalarıydı. Haritaları yapan ünlü Türk amirali Piri Reis'ti. Fakat onun yaşadığı dönemde böyle haritaların çizilmesi imkansızdı. Müzeler Müdürü durumu derhal Ankara'ya haber verdi. Atatürk haritaları inceledi. Daha sonraki yıllarda kayıp kıta Mu'nun sırrı ile nasıl ilgilenecekse bu esrarengiz haritalarla da öyle ilgilendi. Daha sonra onun direktifi ve yönlendirmesiyle bu haritalar çoğaltılarak yayınlandı. Olayın yakın tanıklarından Profesör Afet İnan bu konuda şunları söylüyor. Ben haritaları ilk defa Çankaya'da Atatürk'le beraber gördüm. Ceylan derisine büyük bir dikkatle çizilmişlerdi. Üzerlerinde yazılar ve renkli resimler vardı. bin dokuz yüz otuz beş yılında Tarih Kurumu haritalardan birini tanıtıcı bir broşürle bastı. Cenova Üniversitesi'ndeyken ilk Amerika haritalarını incelemiştim. Cenova Coğrafya Kurumu'na Piri Reis'in haritasının bir kopyasını verdim. Olay çok ilgi çekti. bin dokuz yüz otuz yedi yılında çeşitli ülkelerin gazetelerinde yayınlandı. Fakat o gün bugündür bu haritanın esrarı çözülememiştir. Piri Reis'in haritaları aslında birden fazla. Biz daha çok onun bin beş yüz on üç yılında yaptığı ilk harita üzerinde duruyoruz. Bu haritada Orta Amerika'yı, Güney Amerika'yı, Afrika kıyılarını ve Avrupa kıyılarının bazı yerlerini görüyoruz. Ortada Atlas Okyanusu var. Haritanın kuzeyinde ve güneyinde otuz ikişer uçlu birer rüzgar gülü, doksan beşe altmış beş santim büyüklüğünde. Ayrıca haritanın üzerinde renkli resimler görülüyor. Örneğin Afrika'ya fil ve ayrıca deve kuşu resimleri çizilmiş. Güney Amerika'da ise lama ve puma resimleri var ve acaba Piri Reis oralarda bu hayvan türlerinin yaşadığını nereden biliyordu? İkinci haritada Atlas Okyanusu'nun kuzeyi, Kuzey ve Orta Amerika'nın kıyıları görülüyor. Ayrıca dört adet rüzgar gülü var. Mil ölçüleri verilmiş. Bu ölçüler elli ile on mil arasında değişiyor. Kuzeyde Grönland görülüyor. Bundan başka Terre Neuve kıyıları ve aynen bugünkü gibi görülen Florida yarımadası var. Honduras, Yucatan yarımadaları, Bahama ve Antil takımadaları, Küba, Haiti adaları yerinde ve doğru olarak çizilmişler. Ölçüler doğru, yerler doğru, şekiller doğru. on bir derecelik bir pusula kaymasından başka her şey doğru. Doğruların bu kadar çok olması insanın şüphesini biraz daha arttırıyor. Ne dersiniz? Acaba Piri Reis'in çizdiği haritalarda keşfedilmemiş olan Güney Kutbu'nun sahil kesimlerinde bugün buz yokken Piri Reis döneminde acaba buz var mıydı? Ya da bu haritaları nasıl çizdi? Amerika kıtasındaki o hayvanların varlığından nasıl haberdar olmuştu? Bunların hepsi birer sır. Görüşmek üzere.